Burhaniye'nin Mithatpaşa Caddesi'nde bir çam ağacına çıkan yavru kedinin inemediğini gören vatandaşlar itfaiyeyi aradı. Olay yerine gelen itfaiye hayvanı kurtarmaya uğraşırken korkan kedi yere düştü.
İnşallah.
Düştüğü yerde bir süre baygın yatan kedi yavrusunun yardımına vatandaşlar koştu. Vatandaşların su içirdiği ve başına su döktüğü kedi canlanınca kaçmaya başladı. Bu defa da itfaiyeciler kedinin peşine düştü. Bir dükkana giren yavru kedi yakalandı. İtfaiye aracına konulan kedi hayvan barınağına götürüldü. Çakmak tamircisi Bayram Kaya, çam ağacına çıkan hayvan inemediği için acı acı miyavlıyordu. İtfaiyeyi çağırdık. Olay yerine gelen itfaiye ekibi kediyi kurtarmak isterken bu defa hayvan yere düştü. Baygınlık geçiren kedinin öldüğünü sandık. Ancak başına su dökünce ayıldı. Kurtulduğuna sevindik dedi.
İtfaiye haber verdik.
Evet.
İtfaiye kurtarmaya geldi kediyi. Kurtarırken kedi aşağı düştü.
Evet.
Düşünce de su verdik falan, canlandı.